Merhaba arkadaşlar. Evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ispanaklarımız var. Ispanaklarımı yıkadım, temizledim. Soğanımız var. Havucum var. Yağım var. Pul biber var, karabiber var. Zeytinyağından ilave ediyorum. Soğanımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı biraz soteliyorum. Bundan da azar azar kullanırım ben. Tuzumuzu da ekleyelim. Ispanaklarımızı ekliyoruz. Ispanaklarımı ilave ettim. Şöyle karabiberimiz, pul biberi var. Onu da ilave ediyorum. Salçamız vardı arkadaşlar. Salçayı unuttum. Şimdi ekliyorum. Bir yemek kaşığı da salçamız vardı. Onu da ekleyelim. Bir çay bardağı da pirincimiz var. Pirincimi de şöyle kaseye alıyorum. Yıkıyorum pirincimi. Pirincimizi ilave ettik. Suyunu da ilave ettim. Tuzunu da ekledim. Yemeğimizi pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişti. Afiyet olsun.